Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün halım benim bayağı yine lekelendi. Kahve döküldü. Mesela şurada kahve var. Buraya kahve döküldü. Yine her zamanki gibi çaylar damladı. Halımı buharlayıp bu sefer üzerinden halı yıkama makinem ile geçeceğim. Önce güzelce buharlamasına başlıyorum. Benim halım yüksek buharı kaldırabiliyor. Benim size tavsiyem halınızda da koltuklarınızda da buharını önce halınızın görünmeyen bir yerinde deneyin. Halınıza buhar, yüksek buhar zarar vermiyorsa yüksek buharla buharlama yapın. Eğer ki yüksek buhar halınızın renginde, yani görünüşünde bir bozulmaya sebep oluyorsa buhar ayarını düşürün. Benim şu an buhar ayarım en yüksekte çünkü halıma zarar vermiyor yüksek buhar ve başlıyorum. Şurası lekeli olan yer. Şuraya daha çok yoğunluk vermek istiyorum. Kahve lekesi olan burası. Evet, şimdi makinamı çalıştırıyorum. Bu şekilde halımın tamamını bitireceğim, yapacağım. Ben bu halımı da koltuk başlığı ile yapıyorum. Çünkü büyük halı başlığını ben kırdım. Bir servisine gidip de yeni başlığını da alamadım. Bu yüzden halımı da bunun halı yıkama koltuk başlığı ile vakumlatıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki kahve lekesi yok. Şu an şimdi her tarafını yapacağım. Buharlama işlemini bitirdim. Vakumlama işlemini de bitirip işlemimi Allah'ın izniyle sonlandıracağım.
Bu da yani çıkan su. Bayağı bir tozlu kirli su. Makinemde böyle yıllardır kullanıyorum. Gayet de memnunum ama bayağı biraz bir sanki sesinde falan da bir değişiklikler başladı bunun da. İnşallah beni terk etmez. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.